Şirketinizin faaliyetlerini girdikten sonra yapay zeka sizin için şirketinizin temel iş süreçlerini belirlemeye başlıyor. Belirlenen bu ana süreçler, işletmenizin ana fonksiyonları yani satıştan üretime, pazarlamadan müşteri ilişkilerine kadar her şeyi temsil ediyor. Tabii ki eksik gördüğünüz ya da geliştirmek istediğiniz süreçleri kendiniz de ekleyebilir veya değiştirebilirsiniz. Daha sonra otomatik olarak oluşturulan ana süreçlerin sağında yer alan "Otomatik ekle" butonuna basıyoruz. Yapay zeka seçili ana sürecin altındaki süreçleri de sizin için belirleyecektir. Satış siparişlerinin işlenmesi, ürün montajı, reklam kampanyalarının yönetimi gibi. Ve elbette en sonunda her bir sürecin iş akışlarını da otomatik olarak sizin için yapay zeka ekleyebilecektir. Bunun için yapmanız gereken sadece "Otomatik ekle" butonuna tıklamak.